İtalyan ekonomist Vilfredo Pareto'nun 1906 yılında ortaya çıkardığı diye devam edip böyle ansiklopedi Meydan Larousse bilgisiyle devam ediyormuşuz hayatımıza. Ya Pareto abi hürmetler öncelikle, sevgiler, saygılar. 80'e 20 kuralı aslında. Her yerde çok fazla konuşulur bu. İşte Harvard Business okursanız ya da işte herhangi bir girişimcilikle alakalı, yöneticilikle alakalı dergi okursanız, içerik okursanız neredeyse her an her yerde karşınıza çıkar. Ve hayata uyguladığınızda gerçekten faydalı. Çünkü verdiğiniz kararların sadece %20'si, yani %20 iyi karar vermek hayatınızın %80'ini iyileştirebilir demek istiyor. Ya da işte müşterilerin %20'si bir şirketin gelirinin %80'ini oluşturuyor diyor. Haklı mı? Bence haklı. Çünkü genelde yaptığımız işlerin büyük bir çoğunluğu sadece çok küçük farklılıklar yaratmak için. Ama diğer tarafta çok daha büyük farklılıklar yaratabileceğimiz bir zamanı çok daha küçük işlere ayırmak zorunda kaldığımız oluyor. Ve bunu uyguladığımızda, bunu düşünmediğimizde genelde günler, zamanlar boşa gidiyor. Bu yüzden de aslında Pareto ile beraber düşünmek ya da en azından böyle bir kuramın, böyle bir fikrin olduğunu bilmek ve o fikir doğrultusunda kararlar almak çok daha verimli oluyor. Büyük kararlar çok büyük bir bölümü, ya nasıl diyeyim, bütün kararların aslında aynı büyüklükte olduğunu bile düşünseniz, aynı işe hizmet ettiğini bile düşünseniz, aldığınız kararların %20'si gerçekten işte şirketin gelirinin, müşterilerinin adını ne koyarsanız koyun, onların %80'ini etkiliyor. Diğer tarafta aldığınız kararların %80'i sadece %20'lik bir bölüme etki edip işte şirketin karlılığına katkı sağlıyor. Fakat siz eğer bunun farkına vararak sadece o kararların %20'lik kararları daha fazla almaya çalışırsanız o zaman oradaki etki çok daha büyük olabilir. Bu yüzden küçük kararlar, küçük işler, hadi sağdan gideyim bu sefer. Küçük kararlar, küçük işler alırken ya da bunları verirken zamanınızı öldürmemeye dikkat etmek gerekiyor. Bu şeye benziyor.
Hani şu an olduğum noktadan 1 kilometre koşup 100 kalori yakmak mı? 100 kilometre koşup 120 kalori yakmak mı? Hani zaten hani ben eğer her gün 1 kilometre koşacaksam tamam, bu daha mantıklı benim için. Orada diğer tarafta koştuğum zaman cebimde kalıyor. Ben o zamanı daha farklı olarak değerlendirebiliyorum. Diye düşünerek aslında daha iyi kararlar vermek, daha iyi yönetimsel adımlar atmak zaman açısından, özellikle benim tarafımdan baktığınız zaman en azından zaman açısından çok daha verimli bir gün geçirmemizi sağlıyor. Diğer taraftan tabii sadece Pareto olarak düşünmemek lazım. Belki Pomodoro'yla da birleştirip o günün verimini çok daha arttırabilirsiniz. Çünkü hani Pomodoro'da belli döngülerde belli işleri yapmanızı ve belli zamanlarda aslında kafanızı boşaltmanızı sağlayan bir sistem dönüyor. Onu da daha sonra anlatırım. Eğer siz bu karar aldığınız zamanları, karar aldığınız bölümleri yine 80'e 20 kuramıyla beraber düşünerek uygularsanız muhtemelen standart bir gününüzden çok çok daha verimli bir zaman geçirmiş olacaksınız. Bu 80'e 20 direkt sabit değil bu arada. Hani direkt her şey 80'e 20 olacak değil. Hani 75'e 25 olur, 85'e 15 olur neyse. Ama genel olarak bu civarlarda bir nasıl diyeyim, bir denge var. O dengeyi koruyarak aslında o dengeyi düşünerek kararlar vermek çok daha iyi olacak. Abi bunları herhalde buraya ekip bırakıyorlar. Sonra kardan sonra böyle ortalık canlanıyor. Neyse, tekrar kar yağacakmış zaten. Görüşmek üzere.